Arkadaşlar bugün sizinle beraber Chapter 3'ün detaylarını geleceğiz. Bir dakika, benim ekran fotoğrafını bir açalım. Resimler. Dur bekleyin. Bizim nerede foto? Heh, indir. Tamam bakalım. Evet arkadaşlar, benim şimdi bu benim ekran fotoğrafım. Gerçekten bu. Arkadaşlar şimdi benim teorilerim şudur. Şimdi ben bir sanat kaseti vardı, onu izlemiştim. Onda herkes öldüğünü anlatıyor. Yani bu bildiğimiz bir bilgi. Bile bile bildiğimiz bir bilgi. Bunu ya gerizekalılar mı? Bunu biliyorlar. Yani izlemiyorlar mı? Bizim şu telefonu bekle. Dur heh. Exit, exit, exit. Heh. Aha arkadaşlar. Bu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var ki biz bu bilgiyi biliyorduk. Neyse bunu geçelim hemen. Arkadaşlar şimdi eğer ben izledim Huggy Wuggy ölmemişse ve o bir tane sorduğum yaratık vardı. Dur ben onu bir açayım hemen. Nerede o? Nerede o? Nerede? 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 Aa, şu okulukta. Ben önce bir video çektim dedim artık o da olmadı. Durun bekleyin. Tamam ben dalga geçmeyin, bu sesi kesin. Heh, bu. Tamam. Bak bunlar kim? Bana cevap artı bilmem bunun adı bilmem neyse bilmem ne yazın. Adını bilenler yazsın. Özelliklerini de yazabilir istersen. Bunu kapatalım. Bizim nerede bizim şey? Heh. Şimdi arkadaşlar. Şimdi ben izledim. Eğer Huggy Wuggy ölmemişse ve o yaratıklar güçlü bir yaratıksa ve bir oyunun tek tek karakteri olabilecek güçteyse eğer Chapter 8'e garantileyebilirim. Huggy Wuggy ölmüşse Chapter 7'ye garantileyebilirim. Yani niye 7 bir fazlası diyorsanız o bir fazlasını en oyunun finali oluyor. Tabi prototipin de bir çalıştığı bir tanrısı veya bir çalıştığı varsa oluyor. Eğer prototipin çalıştığı birisi varsa tek kişi olacağını göre o zaman chapter 2 teorimdeydi chapter 8 veya chapter. Arkadaşlar şimdi eğer Huggy Wuggy yaşıyorsa, ki yaşıyor ihtimali çok yüksek, yaşıyorsa chapter 7'yi garantileyebilirim. Garanti mi de? Dur o eğer o yaratıklar güçlü değildir herhalde. O Baxi bu. Huggy Wuggy o yaratıklar geç prototip.
Şimdi 7 gelebilir, 8 de gelebilir. Yani bunları garanti edebilirim size. Bu serilerin bir tanesi gerçekleşirse bunların olma ihtimali %100. 100, 100, 100. Arkadaşlar video bu kadardı. Sağdan soldan çıkan videolara abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.